Gel de sen şu gönlüme bir laf anlat sevdiğim. Aklımın hükmü kalktı gönlümün üzerinden. Şimdi bana düşmandır defalarca övdüğüm. Ben de bıktım, usandım feleğin nazarından. Bilmiyorum nasıldır sevda lisanı sizde. Ancak közler anlatır aşkın özünü bizde. Teselliyi aradım şiirde, sazda, sözde. Başka derman görmedim kaderin yazarından. Ey Cumali, unuttun gözyaşını silmeyi. Sürünüp yaşamaya yeğlerim ben ölmeyi. Cahil idin, aldandın, kolay sandın gülmeyi. Gönül almak zor imiş, gönül almak zor imiş maşuka pazarından demiş.